Merhabalar. Benim planım, yani girişimim şu olacak. Dünya çapında bilinir bir restoran zinciri kurmak istiyorum. Bunu da Türk mutfağını kullanarak yapmak istiyorum. Bunu yapması biraz zor. Çünkü Türk mutfağı yurt dışında tercih edilen bir mutfak değil. Yabancılar çok bilmiyor. Ya da damak tatlarına uygun olan yemekler sınırlı. En bilinen yemeğimiz bildiğiniz gibi döner. Yurt dışında en çok bilinen yemek döner olarak geçiyor. Benim amacım şu. Döner gibi yurt dışındaki insanın damak tadına uygun yemekleri seçip bunlardan <clears throat> bunlardan bir menü oluşturmak istiyorum. Bu menüyü de seçerken şunu örnek alacağım. İlk başta yurt dışında kuracağım restoranı hangi ülkede kurma seçmem gerekiyor. Bunu seçerken de ve menü oluştururken de oradaki insanların damak tadını dikkate almamız gerekiyor. Eğer bu böyle yaparsam diğer insanların sevebileceği, tercih edebileceği, başka mutfaklar yerine Türk mutfağını, yani başka yurt dışındaki atıyorum Kore restoranlar gibi, Hint restoranlar gibi tercih edebilir bir restoran zinciri oluşturmak istiyorum. Bunu yaparken de Türk mutfağındaki yemekleri inceleyip dışarıya uygunluğunu test etmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de şöyle bir fikir var aklımda. Yurt dışı yabancıları Türk mutfağındaki seçtiğimiz yemeklerle tadım yapacağız. En beğendiklerini, hangileri kendilerine uygun bunları seçeceğiz ve bunu zincir bir restorana uygun şekilde de tedarik zincirinden sıkıntı olmadan e, gerekli personeli bulabileceğimiz şekilde, gerekli ekipmanları bulabileceğimiz şekilde yapmamız gerekiyor. Tabii böyle olunca e, bayağı bir eyleme yapmamız gerekiyor. Bunu bu iş belki birkaç yıl, belki daha fazla sürebilecek bir iş. Ama buna karşı azmim var <laughs> ve yapmak istiyorum. Hayalimdeki fikirlerden biri aslında. Bunu başaracağıma inanıyorum. Umarım başkaları da benim gibi bu düşünceye inanırlar.